Kayseri Şehir Hastanesi Başhekim Yardımcısı Operatör Doktor Halit Baykan, Sterilizasyon Ünitesinden sorumlu başhekim yardımcısıyım. Sterilizasyon ünitesi bir hastanenin bel kemiği sayılır. Çünkü siz bu hastanede enfeksiyonla mücadele ediyorsanız, ameliyatlar yapıyorsanız ki bizim hastanemiz her çeşit ameliyatları başarıyla gerçekleştirebilmektedir. Bunun en önemli kaynaklarından bir tanesi de sterilizasyon ünitemizin sağlam olmasından kaynaklanıyor ve modern olmasından kaynaklanıyor.
Sağlık alanında uluslararası standartlarda hizmet veren hastanemizin en önemli birimlerinden birisi de Merkezi Sterilizasyon Ünitesi'dir. dört yüz altmış dört bin doksan beş metrekare alanın tamamına hizmet veren sterilizasyon ve dezenfeksiyon hizmetimiz alanında tecrübeli uzman personeller ile hizmet sunmaktadır. Merkezi Sterilizasyon Birimi hastanemizin ameliyathanelerine, dahili cerrahi, koroner yeni doğan yoğun bakım ünitelerine, acil servislere, izole odalara, hasta odalarına ve diğer ihtiyaç duyulan tüm alanlara hem alan hem de ortam dezenfeksiyonu konusunda profesyonel kadrosu ile ulusal ve uluslararası standartlarda hizmet vermektedir. Hastanemizde kullanılan cerrahi aletler, her türlü cihaz ve ekipmanlar kullanıldıkları alanda sterilizasyon personeli tarafından kare kod teknolojisi kullanılarak kayıt altına alınır ve transfer araçlarımıza yüklenerek merkezi sterilizasyon ünitesine taşınır. Merkezi sterilizasyon ünitesine getirilen cerrahi aletler yıkama alanında tekrar kare kodları okutularak üniteye kabulü gerçekleştirilir. Uygun kimyasallarda hazırlanan solüsyonlarla ön temizliği ve dekontaminasyonu gerçekleştirilen cerrahi aletler yıkama sterilizatörlerine yüklenerek doksan derece sıcaklıkta termal dezenfeksiyonu yapılır. Ayrıca kirli malzeme taşıma arabaları ve cerrahi aletlerin konteynerları, konteyner yıkama cihazlarında termal dezenfeksiyona tabi tutularak paketleme aşamasına geçişi sağlanır. Termal dezenfeksiyonu yapılan aletler ve tekstil malzemeler, alet bakım kontrol ve paketleme aşamalarına tabi tutulur. Paketleme işlemi sırasında sterilizasyon yönetimine göre paketleme ekipmanları kullanılır. Bu aşamada uluslararası statüde ve kalitede hizmet veren birimimiz ileri teknoloji cihaz ve ekipmanlar kullanmaktadır. Uygun sterilizatörlere yüklenen paketlenmiş aletler steril edilmek üzere malzemenin yapısına uygun programda çalıştırılmak suretiyle sterilizasyon işlemi gerçekleştirilir.
Önceliğimiz kaliteli hizmet ve hasta sağlığı olması sebebiyle yapılan tüm işlemlerin izlenebilirliği açısından fiziksel, kimyasal ve biyolojik kontrolleri titizlikle yapılmaktadır. Kullanılan testlerle sterilizasyonun her aşaması izlenmekte ve belgelendirilip kayıt edilmektedir. Ünitemizde işlem görmüş her malzemenin sterilliğini testler aracılığı ile kanıtlar ve bu kanıtları kayıt altına alırız. Sağlıkta kalite standartlarında olan steril depomuz, sıcaklığı ve nem durumu hem merkezi olarak hem de alandan manuel olarak sürekli kontrol edilmektedir. Steril edildikten sonra bu alanda depolanan cerrahi malzemeler kullanıma hazır bir şekilde talep eden birimlere steril malzeme taşıma arabaları ile hızlı ve güvenilir şekilde ulaştırılır ve kullanıma tekrar sunulmuş olur. Hiçbir tereddüte meyil vermeyecek düzeyde etkin bir sterilizasyon ve dezenfeksiyon aşaması sağlamış oluyoruz.